Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Blockvatar N F T airdrop'undan bahsedeceğim. Bizler arkadaşlar Block, Blockvatar N F T'lerini anında claim işlemi yapıp e, OpenSea hesabımıza, yani OpenSea N F T marketine gönderimini sağlayabiliyoruz. Bunun için arkadaşlar, yani bu N F T'leri alabilmek için videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de buraya e, ulaşıp buradan e, claim işlemleri yapabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Buradan arkadaşlar ilk öncelikle burada Polygon ağı ya da Ethereum ağı üzerinden şöyle bir MetaMask'ta bağlanalım. Hemen şöyle arkadaşlar bir bağlantı gerçekleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an bir bağlantı gerçekleştirdim. Hemen şöyle burada bizlere çıkacak e, N F T'ler bunlar arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisi e, bize çıkabilir. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Claim e, Blockvatar var. Bir de burada on matic karşılığında arkadaşlar rare, yani e, kaliteli N F T'ler çıkabiliyor. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. İster arkadaşlar e, claim, hani free olaraktan claim yaparsınız arkadaşlar. E, bir de üstüne bir de üstüne üstelik arkadaşlar on matic karşılığında tekrar bir claim işlemi yaparsınız. Ve burada arkadaşlar Blockvatar sekmesine tıklıyoruz. Ve bizleri burada sign message bölümüne şu şekilde tıklayalım. Ve buradan gerekli imzamızı verelim. İmzamızı verdikten sonra arkadaşlar continue sekmesine tıklıyoruz. Ve buradaki arkadaşlar click'i işaretliyoruz. Ve buraya Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz arkadaşlar. Ve hemen devam ediyoruz. Twitter kullanıcı adımı yazdım arkadaşlar. Claim'i işaretledim ve şimdi e, claim işlemi gerçekleştiriyorum. Claim'e tıkladım arkadaşlar. Burada benden e, retweet istiyor. Burada şu şekilde retweet'imi yapıyorum. Ve hemen arkadaşlar şöyle siteye, dön siteye dönüyorum. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle tekrar claim işlemine tıklıyorum. Burada hata veriyor. Bu hatayı arkadaşlar siz e, devamlı yapın. O hata elinde sonunda gidecektir. Bekleyelim. Hemen şöyle.
Tıklayalım. Ben videoyu iki dakika durdurayım. Şu an arkadaşlar işlemi ben diğer hesaplarda da yaptığım için, multi yaptığım için olmadı. Ee, dedim ki buradan claim işlemlerine basıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki e, hani Polygon yani ya da Ethereum adresinize arkadaşlar buradaki e, N F T'leriniz geliyor. Buradaki N F T'lerinizi arkadaşlar şöyle söylemem gerekirse e, şu anlık satamıyorsunuz. Şu an N F T'leriniz kilitli. Ama ileriki zamanlarda bu N F T'ler e, ileriki zamanlarda bu N F T'lerin arkadaşlar kilitleri açılacak ve e, belki güzel miktarlara, belki de ufak miktarlara arkadaşlar bunları e, satabileceğiz. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Bana çıkan N F T'lerden bir tanesi arkadaşlar e, bu oldu. Bu N F T çıktı. Bakalım ileride kilidi açıldığı zaman hani e, güzel miktarlara satabiliriz. Hemen şöyle bir kendi şeyini inceleyelim, bir mağazayı inceleyelim. Burada arkadaşlar floor price'ı sıfır nokta sıfır sıfır bir ve sıfır nokta sıfır bir Ethereum, e, şu ana kadar bir satış elde etmiş. Ve şu an satışta arkadaşlar sıfır nokta sıfır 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 on dörtte satılıyor. E, bunu yüksek miktara satan arkadaşlarımız da var. Ama e, ileride belki arkadaşlar değerlenebilecek bir N F T olabilir. Yani bunu elde tutmakta fayda var. Yani küçük miktarla yaz, küçük miktarlara yazıp arkadaşlar satmaktansa, e, elde tutarız. E, ileride değerlendiği zaman arkadaşlar yüksek fiyatlardan da, e, satış işlemi gerçekleştirebiliriz. Bugünkü videomda arkadaşlar bu kadar. E, lütfen videomu beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar başka airdrop videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.